Herkese merhabalar hocam. Bugün Faruk hocamla beraber ne yapıyoruz hocam?
Merhaba. F C yirmi altının yeni yayınlanan trailerını izliyoruz.
Hocam uzun süredir bekliyorduk zaten. Bugüne nasip oldu.
Yes sir.
Haydi başlayalım. Güzel başlangıç abi. Ee, yani adamlar demiş ki kardeşim artık biz sinematik izlemek istemiyoruz. Biz animasyon izlemek istemiyoruz. Biz oyunu kendisini e, izlemek istiyoruz. Zaten E A de bunların e, yorumlarını ciddiye almış, artık yorumlar, yorumları göstererek başladı. Ve seni anlıyoruz şeklinde devam ediyor. Bence güzel abi.
Nice abi, zaten yani iki bin on sekizden beri sinematik izliyoruz, artık bir gameplay görelim.
Evet, artık onu görmenin vakti geldi. Zaten ki bekleyen insanlar da yani oyunun kendisini görmek istiyor.
Bir artık
Sinema, yani sinematik izlemek istemiyor orada.
biz artık farklı bir oyun istiyoruz biraz da ya.
Evet.
Şahsen ben iki bin on dokuzdan beri aynı oyunu oynuyorum ya.
Yani evet abi, onun inşallah bir güncelleme getirecekler.
İnşallah.
Futbol için çok güzel bir gün. Umarım harika bir maç
Hocam bu sene en büyük değişikliklerden biri artık Türkçe spikerimiz var oyunlarda. Bu da çok uzun süredir beklediğimiz bir e, olaydı ve bu da gerçekleşti. Yani bu sene F C yirmi altı güzel geliyor gibi gözüküyor.
Geç oldu güç olmadı abi, gelsin. Gelsin.
Bence de gelsin artık.
olur Steven. Umarım bugün gerçek oynanışı görürüz Derek. Böylesi daha iyi. Mükemmel bir müdahale.
Videonun ana, ana konsepti bu şekilde abi. Kullanıcı yorumlarını alıyorlar.
Hı hı.
Ee, kullanıcıdan gelen olumsuz yorumları alıyorlar ve bunlara göre e, yeni oyunu şekillendiriyorlar diyebilirim. Zaten en sıkıntılı olaylardan biri müdahale olayıydı. Müdahale yapıyorsun, adamın önünde kalıyor veya çok farklı bölgelere gidiyor. İşte sürekli rakibi, rakibe doğru gidiyor. Ve bu bir kere de olmuyor. Sen üst üste üç dört müdahale yapıyorsun, hala adamda kalıyor. Yani bildiğin sen gol yiyene kadar, sen sinir krizi geçirene kadar bu devam ediyor. Bunu düzelttiklerini söylüyorlar. Yani burada ee, daha, daha kontrollü müdahaleler, ayakta müdahalelerin geliştirilmesi, daha temiz müdahalelerin olduğunu söylüyorlar. Yani evet.
Az sinir damarlarım kasılmadı. Yani sen de bilirsin. M D oynayan bir adam olarak.
Herkesin kasılıyor abi. Bunu çözmeleri güzel olmuş.
Katılıyorum. Gayet.
Güzel abi. Bir kesim demiş ki kardeşim ben daha hızlı bir oyun istiyorum. Bir kısım demiş ben biraz daha gerçekçi istiyorum. Ve oyunu da sana sunmuş abi. İstediğini seç. Ben sana iki seçenek veriyorum zaten. Sen kafana göre takıl. İstediğin oyun tarzında oyna diye.
Neyse abi, zaten biz iki bin yirmi beşte kompetitif tarafını, iki bin yirmi üç ya da yirmi dörtte de otentik tarafını görmüştük.
Evet.
İkisini birden seçtiriyor olması güzel. Hani ikisinden birini seçebiliyor olmak güzel.
Yani yirmi dörtte yirmi beşte ben bu e, kar olayını görmemek can sıkıyordu bazen. Yani sıkılıyorsun abi sürekli aynı şeyde oynamak, aynı saha koşullarında oynamaktan sıkılıyordun.
Hı hı.
Yani bence güzel oldu.
Tabii canım, biz şimdi bir saat oynayan adamlar da değiliz.
Tabii canım, oynadığımız zaman uzun uzun oynuyoruz zaten.
Hani farklılık istiyor insan.
Çeviklik olayında bir güncelleme gelmiş. Hani e, yapay zekası geliştirilmiş. Her yöne çeviklik diye bir olay çıkmış. Yani e, çevikliği yüksek olan oyuncularda bazen bunu hissedemiyordun. Şu an umarım yirmi altıda bunu daha fazla hissedeceğiz.
İyi olur valla.
Bu olay da önemli abi. Sizin karakterinizde eğer veya oyuncunuzda batarya yoksa, gümüş batarya veya altın batarya, bu özellikle orta sahalar için çok önemli. Yani dakika altmıştan sonra yetmişten sonra çok fazla yorulmaya başlıyorlar ve koşamayacak noktaya geliyorlar. Eğer yedeğinizde de bir oyuncu tutmuyorsanız çok sıkıntı oluyor. Hele maç uzatmalara gittiğinizi düşünürseniz çok fazla problem oluyordu ve artık oyuncular da demiş benim oyuncum hani yorulsa bile en azından koşsun biraz daha demiş. Bu batarya olayını sanırsam biraz güçlendirmişler. Bence bu da güzel olmuş.
Dayı mantıklı. Ben altın bataryayla yorulduğumu hatırlıyorum ya seksenden sonra.
Evet. Yani Pro Club'da falan çok sıkıntı yaşıyorduk o konuda.
İnsaf. Hı. Hı hı.
Top adeta ayağına yapışıyor.
Güzel abi, yeni dribbling çeşitleri gelmiş ve bence bunlar daha gerçekçi gibi. Hani izlediğim kadarıyla. Ya biraz daha gerçekçi olması gerekiyor zaten driblinglerin. Daha güzel olmuş. Çeşitlilik artmış en azından.
Güzel duruyor.
Every goal is the exact same.
Bir şey daha dikkatini çekti mi?
Ne abi?
Ee, birebir kaldığında adam büyük ihtimalle şu an izlediğimiz şeyde bir bar bastı.
Hı hı.
Önde kalsa bile kaleci ayak koyabildi hiç değilse.
Evet, öyle bir mevzu da var.
Evet, bir bar bastığında genelde kaleci e, salaklaşır, hiçbir şey yapamaz topa.
Evet.
Hoşuma gitti. Dikkatimi çekti.
Yani güzel olmuş. Zaten kaleci yapay zekasında da güncelleme getirmişler bayağı. Onları da göreceğiz.
Hı hı.
Ball to him, goal. Ball to him, goal.
Buradaki abimiz de sürekli aynı golleri yemekten şikayetçi. Hani kaleci yapay zekasından şikayetçi. Kalecilerin ya özellikle şu çok var abi. yirmi dörtte zaten kaleciler her şutu neredeyse kornere çeliyordu. yirmi beşte biraz toparladılar gibi oldu ama tam toparlayamadılar. Yani umarım yirmi altıda zaten bunu biraz daha törpülerler. Yani düzeltmeleri gerekiyor bunu da bence.
Hı hı.
Bence bu yıl kaleciyi suçlamayacak.
Yani kaleci yapay zekasında zaten bir güncelleme gelmiş. Onu da görüyoruz. Az önce gördük.
Görünüşe göre bunun üzerinde epey çalışmışlar.
Tek pas olayı güncellenmiş hocam. Sen normalde sert pas veremiyorsun. Bazen verdiğin pasın, ya sert pas veremiyorsun demeyeyim. Yani sert pas vermek için illaki işte o R ikiye veya R bir hangisini kullanıyorsan ona basıp öyle vermek zorundasın. O da bazen isabetli olmuyordu zaten. Normal pas verdiğinde bazen topun hızı yavaşlıyordu, rakip araya giriyordu falan. Hani attığın paslar gitmiyordu. Yani buna bir düzenleme getirmişler. Bu da çok güzel olmuş bence.
Bunu daha önce
Vallahi benim de hoşuma gitti, yalan yok.
Yani güzel olmuş, evet.
Hı hı.
Şimdi de yeni beceri hareketleri gelmiş.
görmemiştim. Bunu da.
Güzel abi.
Ve bu oyunda fizik gücü de var.
Abi fizik gücünü ben oyunlarda hiç hissedemiyorum nedense.
Hımm.
Hani böyle yani o fizik gücünü artık oyunlarda hissedilmesi lazım diye düşünüyorum ya. Hani biraz daha hissedilmesi lazım.
Lazım. Boş. Boş kullanılan bir özellik.
Yani abi adamın fizik gücü yüksek ama kullanamıyorsun gibi bir şey yani.
Ha, böylesi daha
Kaleci yapay zekası gelişmiş. Tekrardan e, yerden sert şut olayı devreye girmiş.
What a goal. Get in.
Burada da kariyer modunda bir güncelleme gelmiş. Kariyer modunda size baş, belli başlı görevler veriyor. Örnek veriyorum, Şampiyonlar Ligi'nde on gol at. Ve buna göre de belli başlı ödüller alıyorsunuz. Yani görevler ve ödüller şeklinde gelmiş.
Güzel olmuş. Yeni ekipmanlar.
Bir şey mi dedin hocam, duyamadım.
Yo, yo.
Devam ediyorum.
Hı hı.
Bak burada ee, az önce gördük. Ee, imza perk'ü geliyor. Bu da nasıl olacak ben de pek bilmiyorum. Hani normalde işte altın vardı, şey vardı. Bir de imza perk'ü diye bir olay geliyor. Bu da farklı bir perk. Bakalım bu nasıl olacak, bunu da merak ediyorum.
Diamond Perk mesela.
Yani büyük ihtimal öyle olabilir. Yeni kamera geldi Futu, az önce onu gördük.
Bakalım bu pozisyonu bitirebilecekler mi? Büyük fırsat ve penaltı.
Wait, wait, wait. Give people what they want. Give them Zlatan.
Güzel abi, bak her modda kullanıcının yorumlarını dikkate alıp buna göre güncelleme yapıp yeni oyunu buna göre tasarlamaları bence çok güzel.
Hı hı.
Yani inşallah hani bu e, söyledikleri gibi oynayabiliriz oyunu.
Yani bu, evet, yıllardır bunu bekliyoruz zaten abi.
Yıllardır. Evet.
Kullanıcının yorumlarının dikkate alınmasını bekliyoruz.
Yıllardır pek açıkçası argo söylemek gerekirse iplenmediğimiz, umursanmadığımız bir FIFA'yı oynuyorduk.
Evet, biraz öyle.
Bilmiyorum, bu sene bu sene çok fazla kullanıcı yorumunun üstüne gitmişler diye yorumladım ben bu trailer'da.
Yani olması gereken buydu bence zaten. Geç bile kalınmıştı.
Tabii ki.
Yani bu sene de olması gayet güzel olmuş bence. Hani daha fazla beklemeyeceğiz diye umuyorum artık.
Ya açıkçası ben iki bin yirmi dörtten sonra gelen iki bin yirmi beşi görünce ben daha FIFA'ya devam etmem diyordum ama bu FIFA yirmi altı biraz beni hype'ladı, yalan yok.
Evet.
Biraz heyecanlandırdı.
Yok abi, ediyorsun. Ediyorsun. Ne kadar kötü yaparlarsa hep ediyorsun. Yani ister istemez ediyorsun maalesef.
O zehir kana girdi diyorsun.
O zehir kana giriyor çünkü. Evet hocam. Erken erişim için son tarihimiz yirmi altı Ağustos. yirmi altı Ağustos'tan sonra, e, alamıyorsunuz. Eğer erken erişim satın alırsanız F C yirmi beşte beş ikondan bir tanesini alabiliyorsunuz doksan üç üstü. F C yirmi altıda da size on beş ikondan bir tanesini seçme hakkı veriyor. Devam edelim.
Hı hı.
Ve hocam, e, zaten erken erişimin asıl olayı yedi gün önce başlıyorsunuz oyuna. altı bin FIFA point veriyor. Bunu iki aya bölüyor. Birinci ay üç bin, ikinci ay üç bin şeklinde. Ve normalde bizim oyunda parayla satın aldığımız şu anki F C yirmi beşte beş yüz bin, e, coin olan fiyatı premium bileti bedava alıyorsunuz sezon birde. Yani bu şekilde bir, e, fragman izledik. Vallahi hani, e, umudum yüksek. Umarım güzel bir oyun oynarız bu sene hep beraber diye düşünüyorum.
Açıkçası şu an Steam'e girip bir kütüphane şeye, mağazaya bakasım geldi, F C yirmi beş açılmış mı, şey yirmi altı açılmış mı kayıtları diye.
Şu an açık diye biliyorum ama emin de değilim. Hani buna bakmak lazım.
Evet.
Yani genel anlamda vid-, genel anlamda video bu şekilde.
Şu anda
İzleyen herkese teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
eğer sizin de yorumunuz varsa altta yorumlara yazmayı da unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Tabii. Hocam zaten bunlar ilk videolar. Ee, eleştirilere açığız. Eğer, e, eksik gördüğünüz veya yanlış gördüğünüz durum varsa, e, bunları yorumlara yazabilirsiniz. Biz de buna göre kendimizi revize ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.